Sevgili izleyenler, sağlık bölümüyle Londra Mahallesi'ne devam ediyoruz. Efendim, vücudun çeşitli bölgelerinde siğil ve benler çıkar. Bunun için rivayetler de var. İyi huylu olanlar, kötü huylu olanlar, benler alınır veya alınmaz diyenler. Efendim, bunların hepsini bir kenara bıraktık. İşin uzmanına, Utkan Alacakanat'a, Doktor Bey'e gittik ve işin aslını ondan öğrendik.
Vücudun muhtelif yerlerindeki siğil ve benler rahatsızlık yaratır. Doktorumuzla çözüm üzerine konuştuk.
Sevgili izleyiciler, bu haftada sağlık üzerine konuşmaya devam ediyoruz efendim. Yine Haringey bölgesindeyiz. Quality of Life Medical Center'dayız ve yanımızda uzman doktorumuz sevgili Utkan Bey var. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Efendim, bu hafta e, benler hakkında, cildimizdeki, yüzümüzde, vücudumuzda bulunan benler hakkında konuşacağız. Hocam, hemen sormak istiyorum. Benler neden oluşur?
Benlerin kesin olarak şu nedenle oluştuğunu söylemek mümkün değildir. Fakat son yıllarda yapılan çalışmalarda genetik olarak insandan insana geçen bazı proteinlerin varlığı genlerin oluşmasında önemli bir faktör olarak kabul edilmektedir. Genler sadece bu protein aracılığıyla değil, bazı virüsler aracılığıyla da oluşabilen benler var. Bu benlerle vücudumuzdaki diğer siğilleri ve deri oluşumlarını birbirinden ayırt etmek gerekmektedir. Benlerin oluşumundaki temel sebep proteinler ama siğillerin oluşumundaki temel sebep de virüslerdir.
Peki hocam, e, ciltteki benleri alırken e, hangi yöntemi kullanıyorsunuz?
Benler vücudumuzda özellikle deri üzerinde bulunan, deriden kabarık, derinin renginden daha koyu ya da deri renginde oluşabilen cilt lezyonlarıdır. Ee, birçoğunun alınması gerekmeyebilir ama kozmetik olarak, estetik olarak çok hoş görünmediği için alınmalarında fayda vardır. Benleri alırken kullanılan metotlar arasında cerrahi metot en önemlisi ve en çok uygulananı. Bununla birlikte elektrokoter dediğimiz yöntemle benlerin alınması ya da soğuk uygulamayla benlerin alınması mümkündür. Son yıllarda lazerle de benlerin e, alınması gündeme gelmiştir ve yapılmaktadır. Fakat e, en çok uygulanan, özellikle de sadece benlerde değil, virüsler sonucu oluşan verrülerde ya da siğillerde elektrokoter yöntemini tercih ediyoruz.
Utkan Bey bilgi vermeye devam ediyor.
Peki efendim, bu benler alınmalı mıdır? Ee, bir de şunu çok merak ediyorum. İyi huylu ve kötü huylu benleri nasıl ayırt ed- ede- edebiliriz?
Normalde bir insanın vücudunda ondan fazla ben bulunabilir. Benlerin büyük bir bölümü iyi huyludur. Fakat gittikçe genişleyen, rengi koyulaşan, üzerinde çizgiler oluşan benler kötü huylu benlerdir ve bunların mutlaka alınması gerekiyor. Alındıktan sonra da patolojiye gönderilmesi gerekmektedir. İyi huylu benlerin de demin söylediğim gibi alınması e, medikal olarak bir zorunluluk değilse bile estetik olarak bir zorunluluktur. Güzel görünmek isteyen herkesin bu çıkıntıdan kurtulma isteğini saygıyla karşılıyoruz. Birbirinden ayırt edebilmek için iyi bir doktor gözlemlemesi gerekiyor. Demin bahsettiğim gibi vücudumuzdaki ben sayısının artması çok önemli. Eğer vücudunuzda on ben var da iki yıl sonra bu otuza kırka çıkıyorsa bunu mutlaka bir doktor tarafından görülmesi gerekmektedir. Benlerin şeklinin çok önemli olduğunu, onların sık sık benleri bulunan insanlar tarafından kontrol edilmesi gerektiğini öneriyoruz. Gittikçe büyüyor, kenarları düzensizleşiyor, kabarıyor ve üzerinde çizgiler oluşuyor. Rengi de koyulaşıyorsa bu benlerin mutlaka doktora gösterilmesi, hatta alınması gerekmektedir.
Peki Utkan Bey, e, ciltteki benlerin oluşumunu nasıl engelleyebiliriz?
E, ciltteki benlerin oluşumunun bir protein geçişiyle, yani genetik olarak geçen bir proteinle olduğunu söylemiştik. O nedenle bu genetik geçişli benlerin oluşumunu önlemek mümkün değil. Bazen çocukluğumuzdan, bazen doğumdan beri olanlar vardır. Ama daha ileri yaşlarda sayıları artan ve gittikçe çoğalan benler mevcuttur. Fakat e, virüslerle bulaşan sihirlerin ve verruların oluşumunu engellemek mümkündür. Virüsün bulaşmasına engel olmak yeterli. Daha çok verrular ve sihirler e, ortak kullanılan havlu, makas gibi aletlerle bulaşmaktadır. Ya da yakın temasla bulaşmaktadır.
Peki Utkan Bey, e, cilt benleri vücudun e, hangi bölgelerinde çıkar ve siz bunu hangi yöntemle yok ediyorsunuz efendim?
Efendim, cilt benleri zaten cildin üzerinde oluşan benlerdir. Vücudun neredeyse tümü, yüzde yüzü ciltle kaplı olduğu için vücudumuzun her yerinde bu benler çıkabilirler. Özellikle verrüler ve sihirler daha çok genital bölgelerde, rutubetli, nemli kalan bölgelerde ve parmaklarımızda çıkıyor. Yanlış bir inanış var. Çocuklarda sihirlerin nedeni olarak kurbağa ellemek <laughs> düşünülse de bunun gerçekle çok ilişkisi yoktur. Virüs bulaşmasıdır, viral bir hastalıktır. Özellikle bizim dikkat etmemiz gereken avuç içinde ve ayak tabanında çıkan benlerin ve sihirlerin tedavisidir. Bunlar başlangıçta belki sıkıntı yaratmasa bile ileri yıllarda çok ciddi sıkıntılar yaratabilecek ve çok ciddi boyutlarda hastalıklara neden olabilecek şeylerdir. Benlerin büyük bir bölümü Malinleşme eğiliminde değildir ama siyah ve gittikçe koyulaşan benler malin melanoma dediğimiz bir cilt kanserinin sebebidirler. Biz kliniğimizde hem cerrahi yöntemle benleri alıyoruz hem de koterle benleri alıyoruz. Küçük sihirlerin yok edilmesinde elektrokoter yöntemini kullanıyoruz. Malin benlerin ve patolojiye gitmesi gereken benlerin alınmasında da operatör doktorumuz Turhan Çömez aracılığıyla benleri cerrahi yöntemle almaktayız.
Doktor Utkan Bey'i duydunuz. Gelişen teknolojiyle birlikte artık birçok rahatsızlığınızdan güvenle kurtulabilirsiniz.